Merhabalar. Son videomuza geldik. Artık oyuncağımızın tüm parçalarını ördük ve sonunda az çok ne olduğu anlaşıldı. Bu böyle renkli bir tavuk olacak. Bittiği zaman şöyle ben iğnelerle yerlerine yerleştirdim parçaları. En son ipliklerde bir karışıklık olmasın diye bunu da şuraya da dikebilirsiniz. Ama ben çok emin değilim. Burnunu tamamladıktan sonra, gözlerini yaptıktan sonra bunu takıp takmamaya karar vereceğim. Yaparsanız eğer şuraya bir yere tutturabilirsiniz. Yapmasanız da sıkıntı değil. Ördükten sonra bana biraz fazlalıkmış gibi geldi. Şimdi yavaş yavaş dikelim. Burnunu şöyle ortaladım. Daha sonra başındaki ibik kısmını yaptım. Ona göre de kanatlarını aşağıdan hizaladım. En sonda gözlerini yapacağız. Şöyle hemen dikmeye başlayalım. <coughs> Beraber biraz dikelim. Daha sonra size mini bir tarif daha vereceğim. Tavuğumuz yumurtasız olmaz. Bir sonraki videoda da minik bir yumurta öreceğiz. Ben içini doldurmadım burnun. Fazla böyle kabarık olsun istemedim. Zaten küçük bir sayı olduğu için birkaç yerinden geçerek ipliğimizi kaybediyoruz. En sonda şöyle arkadan bir yerden çıkalım. Burnumuzu düzeltelim. Fazla olan ipimizi keselim. Şöyle burnumuz tamamlandı. Hemen şu Başındaki iplik kısmını da dikelim. Şöyle ben ortalamıştım zaten. Bunu buraya tutturacağız. Ara ara tel geçerek başa kadar geldim. Herhangi şuradan bir yerden ilmeklerin arasından bunu çıkarıyorum. Daha sonra yine aynı şekilde buradaki kalan ipliğimi de buraya kadar yapacağım ve arkadaki ipimle birleştireceğim, kaybedeceğim. Şu an için onu yapmayacağım. Size oyalamak istemiyorum. Şuradan bir kanadını da daha dikelim. Kanadını da bu şekilde diktim. Bu ipi de daha sonra bu kanadı birleştirdikten sonra ikisini beraber kaybedeceğim. Diğer kanadımızı da dikelim. En son ipliklerimizi arkadan kaybediyoruz. Temizleyeceğiz.
Şu şekilde bunu da arkadan çıkartıyorum. Dediğim gibi daha sonra bu iplikleri içinden geçirerek kaybedeceğim. Bunu da buraya kadar öreceğim. Şimdi gözünü de yapalım. Hemen. Bunun için siyah bir iplik aldım. Şuradan arkadan gireceğim. Göz kararı 1, 2, 3. Bakalım. Burnun üstünden 1, 2, 3 yapsam acaba? Şu şekilde çıksam 1, 2, 3. Bir yana kayarak çıktım. İpimi arkada bıraktım. Daha sonra şöyle bir üçgen yapıp buraya bir göz yapıyorum. Yine aynı şekilde burnunun bir yanından aynı sıradan çıktım. Şöyle yine iki yanından çıkıyorum. İpliğimi arkaya alıyorum ve oraya da bir göz yapıyorum. İpimi çıkarken yanlış çıktığım için olmadı. Tekrar edelim. İki yana battım. Bir üstten çıkıyorum. Evet, şimdi oldu. Aynı yere batıp bir altına geçiyorum. Şimdi şöyle oldu. Burayı isterseniz şöyle kirpik de yapabilirsiniz. Ama ben şu an için tercih etmiyorum. Gözleri yeterli benim için. Sadece üstlerinden bir sıra daha geçeceğim. Hafif olduğunu düşündüm. Çift kat ipli kullanırsanız tekrar etmenize gerek yok. Ben biraz belirli olsun istedim. Şöyle aynı şekilde buna da aynı işlemi uyguluyorum.
Aynı yerden batıyorum ve arkadaki siyah ipliğimin yanından çıkıyorum. Bunu burada bir düğüm atalım. Onu da kaybedeceğiz en son. Şöyle elimizle düzeltelim. Fazla elyafları da temizleyelim. Şöyle isterseniz ben fiyongunu da takayım. Boynundaki ibiğini. Ama dediğim gibi siz istemezseniz bunu takmaya da bilirsiniz. Şöyle. Maalesef koton iplik olduğu için aralara dağılabiliyor, ipliklerin araları açılıyor. Şöyle şuraya hizalıyorum. Burnunun altından ve hemen şöyle dikiyorum. Bunu da bu şekilde böyle dikeceğiz ve ipliklerimizi arkada kaybedeceğiz. Ben oyuncağın bitmiş halini göstermek için size ipliklerini arkadan çekeceğim ki temiz halini görün siz. Şöyle şu ipliğimizi de kaybedelim arkaya. Aynı yerden çıkacağım. Şöyle iplikleri arkaya saklayalım ve bitmiş halini oyuncağımızın görelim. Şöyle siz tamamen arkadan temizlersiniz oyuncağınızın iplerini. Şunu da şöyle düzeltelim. Şimdilik oyuncağımız bitti. Başka çalışmalarda tabii görüşeceğiz. Bir sonraki videoda bir yumurta öreceğiz. Sonuçta bir tavuk ördüğümüz için bir tane de yumurta örelim istiyoruz. O yüzden şunu yanına bırakayım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.